İz avel fityetu ilel kahf fekalu rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşada. Bu güçlü delikanlılar gidip bir mağaraya sığındılar. Dediler ki Rabbena, ey Rabbimiz, senin katından bize rahmet indir. Bizim yolumuzu da doğruya çıkart. Şimdi Efendimiz dedi ki en büyük cihad nedir biliyor musunuz? Zalimin önüne çıkıp hakkı haykırmaktır. En büyük cihad. En büyük mücahit de odur. Neden diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri? Sır nedir yani buradaki cephedeki mücahitten daha büyük bir mücahit diyor Efendimiz ona. Zalimin önüne çıkıp hakkı haykıran. Çünkü cepheye gidenin diyor canını kurtarma imkanı vardır. Zalim kralın önüne giden direkt ölüme gidiyor yani. Direkt şehadete gidiyor. Onun için en büyük mücahittir o. Neticede bunlar en büyük mücahitler çıktılar Dakyanus'un önüne, bizim Rabbimiz Allah'tır dediler. Sonra mağaraya gittiler, orada Rablerine dua ettiler. Atina min ledunke rahmeten, senin katından rahmet indir. Şimdi düşünün, bir mağaradasınız, arkanızda bir ordu geliyor. Kime sığınacaksın? Allah'a. Bu ordu mağaranın kapısına doğru geliyor. Ne demek? Bittin demek yani normalde. Ama Allah bitti demeden bitmez. Subhanahu ve Teala. Ne oldu? Rivayet geldiler, girdiler, göremediler rivayeti var. Ya girdiler, Allah cüsselerini bir, yani manevi cüsselerini gösterdi onların. Şimdi mesela Şeyhimiz Hazretleri 1.70 boyunda bir insandır. Zahiri cüssesidir o. Maneviyatına baktın mı dağlar gibidir. Ashab-ı Kehf'in de manevi cüssesinden bir parça gösterdiler. Korkup kaçtı hemen. Deliriyordu içeri giren. Sonra kapıyı kapattılar. Üstüne de onların isimlerini yazıp çaktılar, bıraktılar. Dışarıda iki kişi de iman ehliymiş. Onlar da onların bilgilerini yazmış ki ileride bunları gören belki iman eder diye. Onlar da koymuşlar yani. Tabii kralın emri, ne yapacak başka? Yerine getirmek durumundalar yani. Şimdi işte bakıyorsun 7 kişi bütün dünyaya meydan okumuş. O zamanca bütün dünyaya meydan okumuş yani. 7 tane insan. Demek ki imanlı olursan, Allah'a sıkı bağlanırsan, dünyayı gözünden silersen Allah neler yapıyor neler. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem ilk savaşa çıktıklarında 313 kişilerdi. Ama Allah'a kalpleri öyle bir bağlıydı ki Rabbimiz dedi ki 1'e 10 savaşacaksınız.
Bugün emir böyle. Karşınızdaki düşman 10 katınız olsa geri durmak yasak. Ve de savaştılar. Allah gökten ordularını indirdi, hakladılar, bitirdiler. Kimse inanamıyordu onların kazanacağına. Ya binekleri az, silahları az. Öyle olduğu halde Allah galip eyledi Sübhanahu ve Teala. Bizde niye o yok? Müslümanlar az değil ki şu an. Ama iman az, iman. Allah'a bağlılık az bugün. Allah'ın kudretine itimat az, inanç az. Rabbim yardım eder. Dil bunu söylüyor ama kalp orada değil hiç.